on birinci sınıf öğrencileri on birinci sınıf çalışmalarının yanında mutlaka T Y T çalışmasına başlamalı. Sayısal, sözel, eşit ağırlık, dil fark etmeksizin bütün alan öğrencileri on birinci sınıf çalışmalarının yanında mutlaka T Y T matematik, geometri ve paragraf çalışmasına başlamalı. Tabii ki önceliğimiz on birinci sınıf dersleri, fakat iyi planlanmış bir programla beraber mutlaka T Y T matematik, geometri ve paragraf çalışmaları da öğrencilerimizin programlarına eklenebilir. on birinci sınıf alan derslerinin hafif olduğu hafta içi günlerine ve özellikle hafta sonlarına T Y T çalışmaları ağırlıklı olarak eklenebilir. Bu sizin için bir artı sağlar çünkü şimdi başlarsanız Türkçe, matematik ve geometri dersleri yaz aylarına kadar tamamlanabilir. Yaz aylarında Türkçe, matematik ve geometri tamamlandığı zaman siz de alan derslerinize başlayabilirsiniz. Böylece on ikinci sınıfta hem on bir, hem on iki hem de T Y T çalışmaları arasında mekik dokumak zorunda kalmazsınız. Bütün bu çalışmaları